Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. A101 haftalık temizlik ve gıda kataloğu çıktı. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, 26 Haziran kataloğundan ürünler daha da erken gelebiliyor marketlere. İlk sırada Aciden çamaşır suyu var 5 litre 135 lira. Clean and Fun'dan Mercan Polar mikrofiber bez olacak ikili paket 49,50. Sufi markasından da Mercan Polar mikrofiber bez ikili paket 49,50. Ekonomik temizlik paketi olacak. Cif krem 2 tane 750 ml, Domestos çamaşır suyu 750 ml. Toplam fiyat 159 lira. Morfos'tan çift fazlı fön suyu gelecek 240 mililitrelik seçenekler 129 lira. Tchibo'dan Türk kahvesi var 100 gramlık paket 55 lira. Orkid Ultra hijyenik pet çeşitleri normal 16'lı ya da gece 12'li her biri 49,50. İpek marka şampuan çeşitleri 480 mililitrelik seçenekler 69,50. Halo 5 bıçaklı tıraş bıçağı var kadınlar için 79,50. Mistral'dan perforeli kağıt havlu olacak 500 gramlık paket 59,50. Doktor Oetker'den mango ya da ananas seçenekleriyle toz içecek çeşitleri var 18,50. Nescafe tek içimlik ice kahve çeşitleri onlu paketler 55 lira. Glutensiz kara buğday patlağı olacak 100 gramlık paket 37,50. Göz maskesi çeşitleri var 30'lu paketler 59,50. Flormar'dan lip gloss ekstra parlak seçeneklerin her biri 85 lira. Garnier'dan kusursuz makyaj temizleme suyu 400 mililitrelik 139 lira. Nivell'den de BB krem çeşitleri olacak 30 mililitrelik seçenekler 69,50. Çokça haşlanmış fasulye ya da nohut 500 gramlık seçenekler 35 lira. Bulpak kapaklı karton aşure kasesi altılı paket 26,50. Alüminyum aşure kasesi de olacak onlu paket 26,50. Perfect Delights kuru kayısı var 200 gramlık poşet 45 lira. Otamon aşurelik meyve karışımı 200 gramlık küp kesim 55 lira. Tat marka koçbaşı nohut 1 kilogram 79,50. Tat dermason fasulye 1 kilogram yine 74,50. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Yöremce aşurelik buğday 1 kilogram 24 lira. Çerezya'dan kuru incir olacak 250 gramlık paket 110 lira. Çerezya'dan ceviz içi 150 gram 98,50.
Çerezyadan soyulmuş çiğ badem içi var 150 gramlık kutu 110 lira. Çerezya kırık ceviz 250 gram 150 lira. Kuru üzüm de Çerezya'dan 500 gram 99,50. Çerezya'dan kaju kavrulmuş ürün 250 gram 135 lira. Altın Top markasından da tuzlu fıstık olacak 500 gramlık 69,50. Logi ıslak havlu yüzlü poşet 27,50. Torku turtacık 3 tane 102 gramlık 39,50. Cino Antep fıstıklı gofret 350 gramlık paket 50 lira. Dimes buz meyveli içecek çeşitleri var. 1 litrelik seçenekler 40 lira. Ruffles, Lay's, Doritos markalarından Mega Cips çeşitleri 218, 193 gramlık seçenekler 49,50. Arkadaşlar A101 bu şekilde olacak. Diğer marketler için takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.